Merhabalar. Bu videomda sizlerle makarna yapmanın püf noktalarını paylaşacağım. Makarna yediden yetmişe herkesin çok severek yediği bir yemek. Makarnamızın suyunu süzdürmeyecek şekilde pişirmek çok önemli. Makarnayı birebir ölçüde pişirirsek hiç suyunu dökmemize gerek kalmaz. Bir kase makarna, bir kase oda sıcaklığındaki suyumuzu tenceremize alalım. Ocağımızı açalım. Üzerine üç dört yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekleyelim. Ve iki tatlı kaşığı kadar da tuzumuzu ekleyelim. Kapağı kapalı bir şekilde yüksek ateşte kaynamaya bırakalım. Kaynamaya başladığında ocağı orta ateşe getirip kapağı yarım kapalı şekilde suyunu çekene kadar pişirelim. Böylece makarnamız hem daha lezzetli hem daha vitaminli olacak. Yapışmayan ve tane tane olan makarnamız ne çok sert ne çok yumuşak. Her türlü tarife gidecek olan bu makarnayı siz de çok seveceksiniz. Tam ağzınıza layık oldu. Afiyet olsun. Videolarımı beğenirseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı merakla bekliyorum. Hoşça kalın.